Motosiklet kazalarının önlenmesine yönelik bir eylem planı açıklandı. Önümüzdeki günlerde meclise gönderilecek düzenlemeyle kask ve ehliyet cezası 10 kat, dur ihtarına uymama cezası da 20 kattan fazla artırılacak. Kırmızı ışık ihlaline verilen cezada üst sınır ise yaklaşık 40 kat artışla 80 bin liraya çıkarılıyor. İşte o yeni cezalar.
Kask neydi abi? Hak ettik yani.
Kaskını takmadığı için ceza yedi, suçunu kabul etti. Kural ihlali yapan motosiklet sürücüleri için cezalar kat kat artıyor.
Bundan sonra ceza yememeye dikkat edelim. Kaskımızı takalım.
İşte bu uyarılarla İçişleri Bakanlığı yeni cezalara ilişkin çalışmasını tamamladı. Yeni taslağa göre kural ihlallerinde cezalar katlanacak. 993 lira olan kask kullanmama cezası ilk tespitte 1500 lira olacak.
İkincisinde 3000, üçüncü kez ve fazlasında 9000 lira.
Trafikte akrobatik hareketler sergileyen ve yarış yapanlara da 47 bin lira ceza.